Ayşe Hanım hayırlı işler.
Sağ ol Sadık abi.
Köy yumurtası bunlar.
Ha kendimizin Sadık abi.
Kaç lira bunlar?
Beşer lira veriyoruz.
Küçük ya bunlar. Tavuklar küçük mü doğuruyor?
Bilemeyiz ki.
Bizim tavuklar doğurmuyor ya.
Niye?
Soğuk hava diyorlar.
E, ancak başlar daha. Sadık abi.
Ha, kaç tavuk var senin?
kırk tane.
kırk tane mi? Ha maşallah.
kırk kırk Sadık abi.
Bakalım şöyle yumurtalar. Bunlar da iri güzel. Bu ne otu?
Bu taş keki.
Ha daha çek ya. Güzel. Bana verdin güzel.
Evet.
Her sabah içiyorum valla.
İçimi yumuşak içimdir güzel.
Güzel güzel. Tamam. Yunus yine gitti herhalde.
O durmuyor Sadık abi ya.
Sana tezgahı bırakıyor, kaçıyor gidiyor.
Sıkıntı yok Sadık abi.
Aynen. Sen alışkınsın değil mi?
Evet.
Sen Demirci Pazarı'na kaç yıldır geliyor?
Bayağı on beş sene oldu.
Ha, her...
yirmi yirmi beş seneden beri ben bu işi yapıyorum Sadık.
Maşallah iyi. İyi hayırlı işler.
Demirci bizim köyümüz gibi oldu Sadık abi.
Aynen. Her cumartesi geliyorsunuz.
Geliyoruz, geliyoruz. İnsanlar sana yakın.
Memnun musun Demirci'den?
Evet.
Belli müşterin de var senin.
Var.
Yerin de güzel.
Evet, güzel.
Tamam.
Ne diyorsun Sadık abi?
İyi Yunus ne yapalım ya? Bardakçılığa. Kolay gelsin.
Ya buyur, sağ ol, hoş geldin hocam.
Hayırlı işler. O tatlın da çok güzel görünüyor ya.
Evet, harika.
Sen ne, neden yapıyorsun bu tatlıyı?
Efendim? Nasıl?
Neden yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun diyorum.
Ya o uzun iş ya, nasıl anlatayım ki?
Ha, çok mu uzun iş?
<laughs> Evet.
Tamam.
Müsait olduğu zaman anlatayım.
Tamam.
Çekiyorum ben de.
Çekiyorum tabii canım.
Ya çek ya çek.
Fotoğraf çekmiyorum, video çekiyorum seni.
O da çekti bakalım evde karıyla.
Tamam. YouTube'da Sadık Dogramacı'ya bak videoya.
Bakıyorum ben bakıyorum her gün senin şeylere bakıyorum.
Tamam bak. Seviyor musun sen bardakçının tatlısını?
Sevmez mi? Seviyorum tabii.
Güzel yapıyor, eline sağlık.
Hocam tatlı mısın, ısmarlayayım mı?
Yok sağ ol, biraz sonra. Haftaya inşallah.
Her zaman buyur gel.
Sen Demirci'de kaç yıldır e, tatlı satıyorsun?
Ee, çok oldu hocam ya.
yirmi beş otuz yıl oldu mu?
Olmuştu.
Senin evin nerede?
Ee, Çereşe'nin altında.
He, Hamam Sokak'ta mı?
Evet.
Ha, tatlıyı orada mı yapıyorsun sen?
Evet, imalat yerim var, orada yapıyorum. Kendim satıyorum.
Tamam, bir gün gelelim de şey yapam.
Abi video çekiyorum sizi ya. Bak sizi ölümsüzleştiriyorum ben. Yıllar sonra torunlarınız bu video bakacak.
Vallahi Hakkı'yı bile devamlı izliyorum ben.
Hakkı amcayı Esenyurtlu. Aya. İyi günler.
Taş keki derler.
Beyin geldi bak, gözün aydın.
Sağ ol. Sadık abi.
Şika yapma Sadık abi.
Benim beyim hep kaytarıyor diyor. Beni bırakıp gidiyor diyor ama ben alıştım diyor.
O alışkın ya. Demirci onun pazarı, diğerleri benim.
Aynen. Göreceğiz senin.
Gör de Sanya benim.
Tamam.
Herkesin pazarı ayrı Sadık abi.
Sadık abi.
Kekiniz güzel ama geçen hafta ha, hanım bey de güzelmiş.
Taş keki abim o orijinal o.
Güzel güzel.
Güzel.
Afiyet olsun Sadık abi.
Aynen sağ olun.
İçimi yumuşaktır onun.
Aynen güzel. Ben sabahları çay içmiyorum. Keki içiyorum.
Ne sağ ol.
Aynen. <clears throat>
Paylaşıyor, hep görüyoruz yani.
Sen neresin?
Ya ben İmren'in Adem'im de İzmir'de duruyorum.
Ha, sizin köyü tabii çok iyi biliyorum ya.
Tanıyorum ben, paylaşıyorum, fotoğrafları da paylaşıyorum.
Evet.
Demirci'de biz takip ediyoruz orayı.
Aynen.
Bu benim teyzemin oğlu.
Ha, öyle mi?
Evet Sadık abi.
Tamam. Şunları da çeken bak.
Bayram mı? Bayram. Gelin de.